Ve ondan sonra aramaya başladım arkadaşlarımızı ve durumun çok vahim olduğunu teşkilat mensuplarımızdan öğrenince ertesi yani sabah dokuz dokuz buçuk arası yola çıkmak üzere on altı milletvekili arkadaşımız ve e, genel başkan yardımcımızı bu on şehirde görevlendirdim. İlçelerinde görmek üzere ve sahadan bilgi vermelerini istedim. Sahadan gelen sabah, öğleden sonra iki civarında gelen bilgilerin içinde en önemlisi e, ısınmaya dair, yani kurtulanlar içinde şeyin altında, enkazın altında kalanlar açısından da en önemli konunun ısınma olduğunu e, söyledi e, sahada bulunan arkadaşlarımız ve bununla ilgili olarak da Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ı aradım. Hem e, bu bilgileri verdim. Arkadaşlarımızdan e, gelen başka bilgiler de vardı ama öncelikle özellikle tüp üzerinden hem ısınma hem e, ışık, e, gece e, aydınlanma hem de yemek pişirebilme açısından tüp istendi. Bir de şey altında kalanlardan, enkaz altında kalanlara da ısıtma için e, bir e, sistem var. Onun gönderilmesini. Çünkü doğalgaz sebebiyle tüp e, kullanımının azaldığını ve tüplerin genellikle hurdaya gönderildiğini, derhal dolum işinin başlanması gerektiğini ilettim. Kendisi de bu konuda talimat vereceğini söyledi. Dün itibariyle de bunun başladığını ifade etti. Sonra mazot eksikliği vesaire gibi e, pek çok konuda e, gelen bilgileri çeşitli şekillerde konunun muhataplarına biz parti olarak ilettik. Birinci önceliğimiz bu oldu. İkincisi ise kendimiz parti adına bir büyük sivil toplum örgütü sayabilirsiniz. O şekilde bir çalışma yaptık. Mesela şu an itibariyle iki yüz otuz altı partilimiz bizim AFAD'la işbirliği kurarak, işbirliği yaparak Ali Demir Paşa'nın başkanlığında illerimizde arama kurtarma çalışmalarına katılıyorlar. Şu an itibariyle o on altı milletvekili ve genel başkan yardımcısına ilaveten dokuz milletvekilimiz koordinatör olarak şehirlerde, yani yapılan yardımların dağıtımına dair yardımcı olmak üzere koordinasyon yapıyorlar. Partimizde hemen o sabah dokuz buçukta bir e, afete yönelik bir koordinasyon kriz merkezi kurduk. Başına Sayın Burak Akburak geçti ve birçok belediye başkanı arkadaşlarımız, milletvekillerimiz dahil bu konuda çalıştılar. Şimdi bunun dışında S T K'larla ilişki kurduk ve onlarla beraber e, afet koordinasyonunu yürüttük. Adıyaman'da şu an itibariyle Adıyaman'da iki adet çadır hastanesi yarın sabah itibariyle kurulmuş olacaktır. Bizim bizzat organize ettiğimiz on beş doktor göreve başlayacaktır. Bu hastaneleri ihtiyaç duyan diğer illerimize de kuracağız. Adıyaman'da bin dört yüz kişiye yemek hazırlayacak kapasiteye haiz üretim, ekipman ve donatım, donanım bölgeye intikal etmek üzere yola çıktı. Şu anda vardılar. Kahramanmaraş'ta bir aşevimiz kurulmuştur. Yemek dağıtımı başlamıştır. Hanımefendi bizim kadın politikaları başkanımızdır. Hem o hem Kayseri teşkilatımız hem de Erzurum teşkilatımız e, yemek dağıtımı yapmaktadır. Antakya'daki vatandaşlarımıza yemek dağıtımı yapmak üzere bir fabrikayla anlaşılmıştır. Parası tarafımızdan ödenmektedir ve o, o iş görevi e, yapılmaktadır. Üç uçakla iki yüz doksan gönüllümüz ayrıca Adana Havaalanı üzerine Hatay, Hatay ve Kahramanmaraş'ta ulaşmış. Hem dağıtım yapma hem de arama kurtarma çalışmalarını e, yapmaktadır. Şimdi e, toplamda yüz altmış dört tur, tır, e, minibüs, e, off-road aracı, sekiz kamyonet, e, jeneratör, konteyner, ev, iş makinesi, gıda, giyecek, hijyen malzemeleri, bebek malzemeleri gibi e, pek çok konuda bildiğiniz bir büyük S T K gibi organizasyon yaptık ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırdık, ulaştırmaya devam ediyoruz. Bunlar aynı zamanda milletimizin bize verdiği yardımların ulaştırılması yönünde de bir görevdi. Bunları yaptık ve ben depremin ilk günü demiştim ki bizim susma zamanımız, devletimizin konuşma zamanı, devletin sesinin duyulma zamanı, siyasetin, siyasetin ise susma zamanı. Böyle demiştim ve buna uyduk. Şimdi bugün buradayım. Pazarcık, Kahramanmaraş merkez, e, Ebrar sitesinin yıkıntıları ve buradan da Elbistan'a geçeceğiz. Şimdi de milletimizin sesini duyup tekrar kamuoyuna bunu yansıtma zamanı. Bugün milletimizin sesini dinleyip eksik nedir, gedik nedir, rahatsız edici durumlar nedir, yapılmayan nedir, yapılması gereken nedir'i görüp, öğrenip bunu e, teminini e, teminini e, ne çalışmak ve bunu yerine getirtmek zamanıdır. Dolayısıyla yetmiş iki saat sonra buradayım. yetmiş iki saati tespit etme şudur. Ben Gölcük depremini birebir yaşamış, bununla beraber büyük çapta akrabasını kaybetmiş bir milletvekili, Kocaeli milletvekiliydim. Aynı zamanda da bir insanım. Dolayısıyla o depremle bu deprem arasında bir temel fark var. Burası kış, soğuk ve o gün yazdı. Dolayısıyla plansızlık konusunda eksik, yani doksan dokuz depremi hepimize büyük tecrübeler, eksiklerimizi görüp tecrübeler edinmemizi sağladı. Acının nasıl paylaşıldığını sağladı ve o yetmiş iki saatin önemini öğrenmemizi sağladı. Yani kurtarma çalışmalarının yapıldığı yerlerde ayak altında dolaşmak, oraya engel olmak doğru değildir. Dolayısıyla bunu yaptık. Ve Ama bugün geldim gördüm ki pek çok aksaklık var. Bir tanesi nedir? Sivil Savunma Kanunu diye bir kanun vardı. iki yüz, iki bin dokuzda kaldırdılar ve yerine AFAD kuruldu. AFAD önemli bir kurumumuz ama çalışan insan sayısı sınırlı. Dolayısıyla sivil savunma e, kanunu dediğimiz bir eski İçişleri Bakanı olarak söylüyorum, uygulamadan gelen bir insan olarak söylüyorum. En az otuz bin kişinin eğitildiği, on beş altmış beş yaş arasında sivil insanların, vatandaşın eğitildiği, kurtar afetlerde, yangın söndürmeden tutun, e, depremlerde, sel baskınlarında kurtarma çalışmalarını, arama kurtarma çalışmalarını yapmak üzere eğitilen insanlardır. Birincisi bu. Bu kalktı. Sadece devlet memurunun var olduğu ve sayısının yetersiz olduğu bir yeni kurum ortaya çıktı. AFAD'da çalışan her bir arkadaşımdan Allah razı olsun. Ama sayıları az. AFAD'ın başında bulunan, yani AFAD görevi, AFAD'da görev yapan insanların bir kişi, onlar önderdir. Altında bu dediğim sivil insanların olması lazım. Şimdi birinci hata bu, birinci yanlış bu. Organizasyon eksikliğindeki en önemli yanlışlardan birisi bu. İkincisi ise <clears throat> valilerin talimatıyla derhal askerin, jandarmanın deprem bölgesine girmesi gerekiyordu. Çünkü jandarmanın arama kurtarma konusunda çok ciddi bir bilgi birikimi mevcuttur. Dolayısıyla girmesi gerekiyordu. Dağıtım, yani yardım dağıtımındaki e, tecrübesi normal sivil insanların tümünden daha fazladır. Onun eksikliği ve e, en önemlisi Ebrar sitesinden geliyorum dedim. Ebrar sitesindeki arkadaşlar bir tane demir verdiler bana. O demiri mecliste göster dediler. Yani o sitede kullanılan demirin, işte yanımda Sayın Koray Aydın var. O demirin, o site sekiz katlı bir binanın içinde kullanılan demirin inceliğini göstereceğim. Ve e, kurtarma çalışmalarındaki eksikliklerden bahsettiler. Şimdi sonu bir arkadaşımız dedi ki annesi babası oradaymış, şeyin altında, enkazın altında ve o e, burası eskiden dedi bir bataklıktı, bir tarlaydı. Biz burada patates, özür dilerim, e, sarımsak ve soğan yetiştirirdik. Oraya bina yapıldı. Şimdi bu binayı yapan müteahhit, bir örnek olsun diye söylüyorum. Orayı imara açan el.
O imara imza atan eller ve orayı yapan müteahhit, satan kişiler.
Hocam bir şey söyleyeceğim ben. Bir de Babı Sabah o şeyine gidin, apartmanına gidin. Onun müteahhiti kim olduğunu da öğrenin.
Tamam. Tamam, tamam.
Çok iyi olur.
Dolayısıyla şimdi bu bilgileri ben arkadaşlardan aldım. Bakın ben burada rozetim olmadan buradayım. Yani sadece Meral Akşener olarak buradayım. Yani koordinasyonsuzluğu sizden öğrendim, anlattım eksiklerini. Sizin kanalınızla benim anlayışım, arkadaşlarım anlayışına göre muhalefet halkın avukatıdır. İktidar iş görür, hizmet yapar, muhalefet sizi dinler ve o öğrendiklerini anlatır, çözümüyle anlatır. Şimdi üçüncü bir problemimiz daha var. Demin söylediklerimin dışında bir kutuplaştırma dili devam ediyor. Bakın belediyelerin tümü, ister Cumhur İttifakı'nın ister Millet İttifakı'nın, onların imkanlarının devletle beraber, yani devlet dediğimiz bugün kim yönetiyor devleti? AK Parti, Cumhur İttifakı ve Sayın Erdoğan yönetiyor. Sayın Erdoğan tek bir kişi, devlet onun şu an itibariyle. Dolayısıyla bütün belediyelerin tamamının Cumhurbaşkanı olarak onların kaynaklarını birleştirip, bizlerin vergisiyle oluşan hazinenin kaynaklarını da birleştirip ona göre, yani çarçur etmeden bu problemlerin, burada oluşan problemlerin çözülmesini sağlaması lazım. Dolayısıyla bugün, bugün bu kar, keşmekeşin, karmaşanın temel problemi bu tek adam sistemidir. Hafızanın kaybolmasıdır. Yani iki bin dokuzda öbürü kalktı, iki bin on dokuzda öbürü kalktı, şu kalktı, bu kalktı derken bu ülkenin devletinin hafızası gitti. Devlet olmak ciddi bir iştir. Devletin birinci önceliği ciddiyet, ikincisi ise kapsayıcılıktır, eşitlikçiliktir. O benim senin adamın değildir. Şimdi hiçbir yerde siyasi bir cümle ağzımdan çıkmadı ama çok enteresan AK Partili kardeşlerimle karşılaştım. Buraya niye siyaset yapmaya geldiniz? Siyaset de yapabiliriz. Ama ben Sayın Ömer Çelik'e böyle bir cümle kuran bir İYİ Partili görmedim. Çünkü doğru değil. Sayın Ömer Çelik, Cumhur İttifakı olarak buradayız, Millet İttifakı nerede dedi. Bugün bunların konuşulması zamanı değildir. Yani önce bu iş iktidara düşer. Dolayısıyla ben herkesi başta Sayın Erdoğan olarak ciddiyete davet ediyorum bir, kapsayıcılığa davet ediyorum iki, liyakatli kadrolarla çalışmaya davet ediyorum üç. Bana gelince ben bir tek canın kurtulabilmesi için Her kapıyı çalar, gerekirse o kapıyı bir yumrukta kırar. O kişinin canının kurtarılması için üzerime düşeni yaparım. Yangın söndürmek için buradayız. Yangından mal kaçırmak için burada değiliz. Dolayısıyla hayatımın hiçbir döneminde yangından mal kaçırmamışımdır. Şimdi özne sizsiniz, özne milletimiz. Biz bir kişi, hepimiz, hepimiz birimiz için diyen bir büyük milletiz. Ve bugün onu gördüm ki sizin dayanışmanız, birey olarak bu milletin dayanışması işte bu ülkeyi bir türlü ne kadar yanlış yönetilirse yönetilsin, o başkalarının, düşmanların istediği bir noktaya getirmiyor. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız. İyi ki bu büyük milletin bir mensubuyum. Büyük Türk milletin mensubuyum. Gurur duyuyorum, şeref duyuyorum. Sağ olun.
Efendim bir şey sorabilir miyim? E, vatandaşlarla irtibat halindesiniz burada. Sizce vatandaşın en önemli ihtiyaç listesi nelerdir?
Isınma, ısınma, bebek maması, bebek bezi, efendim ilaç. Bakın çocuklar hasta, ateş ilacı yok. Antibiyotik yok. Onların biz yanımızda çantayla getirdik. Dolayısıyla şimdi gıdaya erişim sağlandı. Orada sorun yok. Ama ilaç, şey, e, bir de umumi tuvalet yok. Kadınların durumu çok zorda. Dolayısıyla hadi banyoya falan gelmedi sıra. Çadır ama ısınma, barınma ve çocuklara dair şey çok önemli. Yani hem ilaç hem mama. Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Buyur kardeşim. Buyur kardeşim.